Adamsın.
Ee, şimdi ben ilk baş kendimi tanıtayım. Ben Sinan Canbaz, Yeni Çiftlikliyim. Ee, bizim oranın belediye başkanı Hikmet Ata.
Sizin oranın belediye başkanı kim? Aferin kız sana.
Ee, Hikmet Ata e, tanıyorum çünkü bazı satranç turnuvalarında e, ödüllerimizi on, o veriyor.
Hmm.
Çünkü satranç turnuvalarında bazı yarışmalarda derece yapabiliyorum.
Vay.
Ee, onun dışında bilsemli bir öğrenciyim.
İddialısın yani bunda.
Yani satrancı seviyorum. Severek oynadığım bir zeka oyunu.
Hmm, tamam anlaştık.
Ee, Bilsem öğrencisiyim.
Ne öğrencisi?
Ee, Tekirdağ Bilim ve Sanat öğrencisiyim.
Hmm, tamam.
Ee, ben bir de sizi tanımak istiyorum acaba.
Hmm.
Kendinizi
Ya çok zor bir şey bu ya. Zor yerden sordun.
<laughs> Ya, tabii ki ben sizi az çok tanıyorum ama daha çok sizi böyle tanımak için şu an.
<laughs>
Hangi yönünü öğrenmek istiyorsun ona göre sor.
Mesela, mesela şunu söyleyeyim. Ee, üç tane benim de e, çocuğum var. Ee, en büyük kız senin ablan yaşında, on beş on altı yaşlarında. Ondan sonra iki numara e, dokuz yaşında Muhammed ismi. Üç numara altı yaşında ismi Hamza. Ee, iki tane erkek ablalarına her gün zulüm ediyorlar yani.
Hı.
Hı, senin erkek kardeşin var mı?
Ee, maalesef ki bizim erkek benim erkek abim ya da erkek kardeşim yok.
Tek, tek başına mısın?
Hayır, benim bir tek ablam var.
A, oo, çok şanslısın.
Evet, ablam var. on altı, on yediye girecek.
Hı, tamam, benim kızım kadar.
Evet. Ee, şimdi çok fazla değil.
İyi mi anlaşıyorsunuz? Kavga mı ediyorsunuz?
Evet, bazen kavga da edebiliyoruz. Kardeş kavgaları yani, anlarsınız.
Hı. Şimdi benim, benim dört tane, biz dört kardeşiz.
Anlarsınız yani.
Ben en büyükleriyim. Benden sonra iki tane kız bir erkek var. E, ben de çok kavga ediyordum ama sonra büyüyünce iyi ki kardeşlerim var diyorum. Sen de büyüyünce diyeceksin ki iyi ki ablam olmuş diyeceksin mesela. Onu sana garanti edebilirim. Cüneyt abi bana böyle demişti diyeceksin. Mesela bir on on beş sene sonra ya iyi ki ablam var diyeceksin. Neden diye sor.
Çünkü bana her zaman yoldaşım olacak.
Senin ağzını yerim ya.
Bravo. Çok güzel.
Çok güzel, doğru.
Ee, onun dışında şimdi siz Tekir e, Süleymanpaşa Belediye Başkanısınız.
Hmm. Hmm.
Sizce e, Tekirdağ Süleymanpaşa çocukları bilinçli mi?
Ne konuda?
Ne konuda mesela doğamızı nasıl kirletmememizi, sonra böyle yerlere çöp atmamamız gibi titizlik olaylarında sizce bilinçli birer birey miyiz?
Yani aslında şöyle, biz okullarda bunu anlatmaya çalışıyoruz. Ee, çocukların değil bizim hatamız var. Biz anlatamıyoruz çünkü bunu. Yani, e, ben belediye başkanı olarak aslında e, okulları gezip e, mümkün olduğu kadar bunu anlatabilirim. Anlatmış olsam inanıyorum ki çocukların hepsi bu bilince sahip olur. Bu biraz da bizim hatamız oluyor. Yani çocukların değil de büyüklerin hatası. Öğretmenleri belki anlatıyordur ama e, belediye yetkilileri tarafından anlatılsa daha etkili olabilir. Mesela bizim bir sloganımız var Tekirdağ'da, Süleymanpaşa'da. Çöp araçlarının hepsinde yazar. Ne yazıyor? Hiç dikkat ettim bilmiyorum ama atmazsan batmaz.
Araçlarda öyle yazıyor.
Evet.
Atmazsan batmaz.
Mantıklı.
Mantıklı. İşte onu biraz anlatmamız gerekiyor. Çünkü şöyle düşün. Ee, bütün sokak, bizim yol ağımız yaklaşık, Karadeniz'e gittin mi hiç?
Karadeniz'e gittin mi? Gitmemiş.
Şöyle anlatayım. Yaklaşık bin iki yüz kilometre kadar veya bin üç yüz diyelim. Yani buradan Türkiye'nin bir ucundan diğer ucuna kadar Süleymanpaşa'nın yolu var. Sokağı var yani, caddesi var. O kadar bin iki yüz bin üç yüz kilometrelik o sokağı, caddeyi yirmi kişinin, otuz kişinin, elli kişinin temizleme şansı yok. Dolayısıyla araçları bunu kullanıyorsun ama o bile yeterli gelmiyor. Neden? Annem bana derdi ki Cüneyt çok dağınıksın derdi. Senin annen sana hiç diyor mu onu?
Evet.
Bana da diyordu küçüklüğümde. Neden? Ee, çünkü birisinin arkasını toplamak çok zor. Bunu ne zaman anlıyorsun biliyor musun? Ne zaman ki birisinin arkasını toplarsan o zaman dağınıklığın kötü bir şey olduğunu öğreniyorsun. Ben şimdi anneme hak vermeye başladım. Neden? Çünkü herkesin arkasını toplamak zorundayım. Herkes çekirdeğini yere atıyor, çöpünü yere atıyor, petini dışı çöpe atmıyor. Bu sefer sen o arkayı toplamak zorunda kalıyorsun. Dağınıklığı eğer toplamazsan ee, şehir çok kirli gözükür. Sana bir soru sorayım. Hani çöp konteynerleri var ya çöp attığımız.
Evet.
Sence bu şehirde kaç tane vardır?
Şu an tam olarak kestiremiyorum.
Tahmin et, bir şey söyle.
yüz tane,
Çok daha fazla üstüne çık.
bin tane,
Çok daha üstüne çık.
üç bin milyon tane.
Çok daha üstüne çık.
Tamam. Bir kat trilyon.
altı bin, hayır hayır. altı bin beş yüz tane o konteynerden var. Her gün altı bin beş yüz tane o konteyneri biz dolan konteyneri boşaltmak zorunda kalıyoruz. Düşün yani. Bir de o dolan çöp konteynerinin haricinde de yerlerdeki e, çöpleri temizlemek zorunda kalıyoruz. Ama senin dediğin gibi olmuş olsa, herkes bilinçli olmuş olsa biz o, o sorunla karşı karşıya kalmayız. E, ve orada da sen haklısın. Özellikle çocukları ve gençleri bu konuda bizim bilinçlendirmemiz gerekiyor. Bak sana bir şey göstereyim. Bu, bu benim kullandığım, sadece belediye başkanının gördüğü ve benim yaptığım bir program. Bak. Ben şehirdeki bu altı bin beş yüz tane konteynerin boşaltılıp boşaltılmadığını her akşam takip ediyorum. Bak şimdi sana göstereceğim. İsmini söyle.
Selen Canbaz.
Selen, diyelim ki Selen'in evinin önündeki çöp konteyneri alındı mı alınmadı mı diye ben buradan görebiliyorum. Bak bu noktalar var ya.
Hı.
Bu gördüğün noktaların her biri çöp konteyneri. Her biri. Kırmızılar şu anda daha toplanmamış. Yeşiller toplanmış olanlar. Bak böyle yaklaştıkça bu gördüklerin her gün altı bin beş yüz tane konteyner Bizim belediyede çalışan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz arabalarla gidiyor, boşaltıyor. Etrafını temizliyor, geliyor. Her gün bak bu karınca sürüsü gibi yer gördüğünüz şu.
Evet.
Her gün. O yüzden ben şimdi anneme hak veriyorum. Sen de büyüyünce annene hak vereceksin.
Ben daha çok kendi arkamı kendim topluyorum.
Emin misin?
Bazen bir, e, bazen unutabiliyorum.
Yani eşofmanını bir yere bırakıyor musun? Çorabını bir yere bırakıyor musun? Montunu bir yere bırakıyor musun?
Evet.
Ben de aynısını yapıyordum işte.
<laughs> Şimdi e, dürüst olmak gerekirse bazen unutabiliyorum böyle yatağımın üstünde bazen.
Unutabiliyor musun yoksa üşengeçlik mi oluyor?
Daha çok unutuyorum. Üşengeçlik. Unut, üşengeçlik eğer ki zaten ben bunu biliyorum ki annemi çok fazla yormamam gerektiğini bildiğim için o, o kadar çok unutmamaya çalışıyorum.
Olmuyor mu?
Yani üşengeçliğimden toplum şeyim yok.
Sen bu kızı bana ver, belediyede ben onu vereyim. Bütün okulda herkese bilinçlendirsin.
Yardımcı ol, ortak çalışma ortak çalışma yapabilirsiniz başkanım.
Tamam, sen bana yardımcı ol bu konuda. Senin gibi bir yardımcım olsun bana yeter zaten.
<laughs> Teşekkür ederim beni buna layık gördüğünüz için.
Ders olmadığı
Evet,
Evet Zeynep'ciğim, biz
zaman yardıma gidersin o
evet
de e,
zaman başkan.
Zeynep sen söyle.
kamplarda nasıl temizlik yapıyoruz? Ondan bir bahset.
Yani biz çöplerimizi yerde bırakmayız çünkü doğacıyız.
Hmm.
Doğayı da çevreyi de çok seviyoruz.
Harikasınız ya.
Kamp işimiz bittiği zaman etrafımızı toparlıyoruz.
Hay Allah.
Çöplerimizi hemen
Çöp.
Bu Bulgaristan'da.
karavanlarımıza, çöp yoksa giderken boşaltıyoruz. Alara.
Bu benim kızım. Öyle mi?
Aa.
Maşallah. Okullar tatil değil mi? Şeyde Bulgaristan'da, Yunanistan'da.
Ama bizde değil.
Ne zaman kapanıyor? Cuma günü mü?
Ne zaman? Cuma galiba. Anne, bir bardak su verir misin bana?
Tabii canım.
Pazartesi günü kapalı mı okullar?
Pardon.
Bulgaristan'da kapalı. Kapalı.
Ha, Bulgaristan'da erken başlamışlar ama.
Anne ama çok susadım.
Christmas.
Nereden şu an su olabilir?